Merhaba arkadaşlar, uzun zaman sonra ben ve Ed oynuyoruz arkadaşlar. Hop! Geldik kameraya ve hemen oyunumuza başlayalım. Tekrar biz sıfırdan başlatmış. Biz hemen buradan devam edelim. Bu böyle yavaş gitmekmiş. Zıplama falan biliyoruz onları. Değişmiş buralar biraz daha arkadaşlar. Şöyle bakalım bir. Ne yapacağız? Burada yer var. CTRL'e eğilerek geçeceğiz buradan, onu da biliyoruz. Tamam. Şimdi buradan kafamızı açacağız. Ondan sonra gideceğiz arkadaşlar. Bunu geri takacağız. Nasıl takacağız? Ha, taktık. Hemen serisinden gideceğiz şimdi. Hah, burayı da açtık ve hemen şuraya basalım. Checkpoint aldık. Başladık arkadaşlar. Burada her parça ayırma diye bir şey varmış. Ha, yeniliyormuş bu. Anladım. Ve bitirelim. Bitti arkadaşlar, güzel. Bu bitti bir. Loading diyor. Yükleniyor. Ye falan diyor bebe gibi ya. İkinci bölüm. Bu biraz daha farklıymış arkadaşlar bizim bir önceki oynadığımıza göre. Update mi gelmiş, ne gelmiş bakacağız. Evet arkadaşlar, başlayalım. Safety diyor. İlk gidiş midir nedir öyle bir şey diyor. Burada bizim heykelimiz var. İlk önce buradan gidiyoruz. Burada hemen checkpoint var oğlum buraya. Arkadaşlar oyunun sesi acayip fazla. Tamam. Hayır, direkt kesti lan. Yapma, biz böyle de gideriz. Hayır. Arkadaşlar okla göstermiyor nereye atacağım ya. Bir gösterse çok güzel olurdu. Şuna bak ya. Yapma be, yine öldük. Lan arkadaşlar ilk geri geçemiyoruz ya. Delireceğim, kafayı yiyeceğim ya. Çok kanser bir oyun. Tamam, geçtik arkadaşlar. Bu kadar basit ya sonunda. Hemen burayı da Allah belanı. Abi niye böyle, neden? Hop, burayı da bitirdik arkadaşlar checkpoint'i. Hemen ilerleyelim, hemen ilerleyelim. Hemen bu gelsin böyle, biz hemen gidelim. Tıks geçtik. Burada ölmüşüz herhalde. Ve geri geldik. Ah! Lan böyle zıplıyordu.
Allah Allah. Hops. Hops, geçtik. Mükemmel ilerliyoruz. Yapma be. Şimdi kötü ilerliyoruz işte. Yapma yapma yapma. Bir dahaki checkpoint'e kadar gideriz. Gözükmüyor arkadaşlar kafayı nereye atacağımız bir gözükse. Oy, alttan alttan geçip gidebiliyoruz, çok güzel. Şimdi o kadar geri gel abi ya. Ah. Oha! Bu bıçak neymiş lan böyle? İyiyiz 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 iyiyiz. İyiyiz, geçeriz. Bunu da geçeriz abi seri. Hemen geçtik arkadaşlar yeni yere. Allah belanı. Oy güzel. Güzel geçtik dedim, öldük ya. Abi olmuyor. Kafayı alıyordu vallahi. Allah! Allah! Hemen geldik arkadaşlar diğer yere. Burada çok sıkıntılı. Hemen al. Abi ya. Oğlum bak üstünden atlaman lazım. Bak nasıl atlıyorsun? Allah! Sınırsız atlama şeyimiz var herhalde ki. Bacak gitti. Abi kol da gitti. Oo, iyi ilerliyoruz, iyi ilerliyoruz, iyi ilerliyoruz. Yapma abi ya. Orada değmeyeceğim diye öldüm. Çok kötü. Tam sıkıntı yok. Oha ama ya böyle fırlatamaz. Neyse gerçek. Ciddi arkadaşlar, ciddi gidelim. Abi karakter bozuk yamuk ya. Oo! Şuna bak ya. Böyle bir şey yok ya. Abi kolu kesmiyor, niye bacak? Yani neden? Sebebi var mı, özel bir sebebi? Hayır. Böyle gideceğiz. Hadi kes kesebiliyorsan hadi.
Hop geldik arkadaşlar hemen yeni yere ve burada geber. Gözlerim yanıyor. Yine gitti bu çocuk. O kadar geldik biz, boşa mı geldik? Tamam o kadar topladık falan filan. Inter Milan. Hemen yeni levele geçelim. Evet 3. level. Safeti, Safeti. Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum top geliyormuş lan. Neyse ortadan gideriz. Kalksana oğlum. Kalk lan ayağa. Geri zekalı geberdi mi ne olduysa. Kalkmıyor. Tam geldi. Oğlum bunlar ne böyle bu kadar fazla lan? İyi ki havada kesmedi kafayı da. Onu da yapsaydı zaten. Yeter yani. Güzel geçiyoruz. Hop tıks tıks. Hop bekledik tıks. İyi devirdik ha. Kafa da gitmiyor ki. Hemen tekrar doğalım. Running, running koş diyor bana. Koşalım. Kafa gitti lan. O ne oğlum? O giden ne lan? Heh. Fırlattım yine. Allah Allah şuna bak. Hemen geri gidelim. Tıks tıks. Hayır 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 düşme. Düşme düş. Abi düşme ya. Ben böyle gitmem lazım abi. O sıkıntı yok. Sıkıntı var. Oo kafayı yersin. Bu ne? Tamam bir bacak gitti, sıkıntı yok. Böyle de gideriz. Hayır. Hayır geçmedi. Tekrar gideceğiz şimdi o kadar yolu ya. Neden kafa? Neden kafa ya? Gol değil. Kafa. Neden bacak lan? Abi kol al ya.
Abi şuradan da bir şey gidip gidip duruyor. Tıks fırlattık. Düş lan. Geldik. Let's go. Hemen gidelim. Bir de diyorlar ya böyle. Oha. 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 Lan yeter. Şuna bak ya. Abi kim? Abi ya bak o kadar ne güzel fırlatmışım. Ben taktiği buldum arkadaşlar. Lan niye fırlatmadı bu ya? Fırlat lan. Heh, fırlattı son. Oha ya. Yapacak bir şey yok. Böyle koşak biraz. Yine aldı abi. İmkansız abi orayı. Bir şey yani kesilmeden geçmek imkansız. Ha, burayı geçtim. Burayı imkansız. Hop vallahi geçtik. Güzel. Hayır. Abi gitti yine ya. Hop adam ol. Pal. Sıkıntı yok. Sakiniz. He, aynen. Düşmesene aşağı. Ne var orada ya? Şuna bak ya. Atsana artık. Atsana. Abi ben neyim ya? Hadi be. Tamam aynen. Ben neyim?
Abi imkansız abicim, gitmiyor bak. Bura ezk yani, kolay artık. Ha, geçiyorsun böyle. Hop geçtik. Hop buradan böyle atladık. O hayır yapma abi. <laughs> Oo, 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 hop. Düşme düşme lan düşme. Allah Allah, şuna bak ya. Tamam geçtik. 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 Geçtik biz de. Fırlat. Hah, aferin. Sonunda vallahi ya. Üf, ne kadar kanser bir şey bu. Ha, topa biniyoruz. Allah belanı. Düşme lan. Girsene oğlum. Hı. Ve bitti arkadaşlar sonunda. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.